En az iktidar kadar muhalefet de kaliteli, seviyeli olmak zorundadır. En az iktidar kadar muhalefet de çalışkan olmak, çözüm üretmek, proje üretmek zorundadır. Bakın, eğer muhalefet iktidarın seviyesine ulaşamazsa, en azından yaklaşamazsa, o zaman muhalefet görevi son derece sağlıksız, hukuksuz ve antidemokratik biçimde başka odakların eline geçer. Aşırı uçların eline geçer. İktidar nasıl boşluk kabul etmezse muhalefet de boşluk kabul etmez. Ama biz ne yazık ki Türkiye'de böyle çok ciddi bir muhalefet boşluğu yaşıyoruz. Şunu açık açık, samimi bir şekilde ifade etmek durumundayım. Seçmen oy verdiği partinin kaliteli ve seviyeli muhalefet etmesini, alternatif proje üretmesini bekliyor. Bunu göremediği zaman da bir çaresizlik yaşıyor. Sıkışmışlık yaşıyor. Kendince çıkış yolları aramaya başlıyor. Bizdeki muhalefete lütfen şöyle bir bakıverin. Normalde kitleler oy verdikleri, gönül verdikleri partilerin arkasından giderler. Ama bizde muhalefetin kitlelerin arkasına takıldığını, oradan oraya savrulduğunu, nerede bir muhalif eylem varsa içine, içeriğine, ilkesine, ideolojisine bakmadan oraya adeta çöreklendiğini görürsünüz. Değerli arkadaşlarım, Türkiye'de belli meselelerde toplumda gerilimin arttığını, gerilimi daha da artırabilmek için çok ciddi tahriklerin yapıldığını görüyor, bunlara şahit oluyoruz. Hükümet olarak attığımız her adım içeriğine bakılmadan, gayesine, hedefine bakılmadan, sorgusuz ve sualsiz bir şekilde lokal tepkilerle karşılanıyor. Bakın buradan yetmiş altı milyonun tamamına, aziz milletimin her bir ferdine şunu özellikle hatırlatmak istiyorum. Türkiye parlamenter sistemin bütün kurum ve kurallarıyla işlediği, hem de tıkır tıkır işlediği bir ülkedir.